Herkese selam. <clears throat> Bu sefer yayında tek tek nickleri girmiyorum. Daha önceden hazırladım. Turnuva başlığında <clears throat> belirtilen sırayla başta ben, sonra It Was Only Just a Dream, sonra Xenophobe, sonra Grief, sonra Master of Horror, sonra Saberstone, sonra Tahrik, Dış Güveysi, Answer, Ledarta, Nalcho, Lane Power Supreme, Louis, Ken vs. Raw, Wimp, Vainless olmak üzere 16 kaptanı tek tek buraya yazdım. Bazıları sığmadı. Kısaltıp yazmak zorunda kaldım. <clears throat> Bildiğiniz gibi dün akşam saatlerinde derbi öncesinde takımları kurayla belirlemiştik. Şimdi de bu takımları birbiriyle eşleştirmeye geldi sıra. Deft Logic diye bir site bulduk. Project Cup Fixture Generator diye bir alet yapmışlar. Yine Generator basıyoruz. O bizim yerimize yapıyor her şeyi. Kinder sürpriz dediğimiz bok çok pahalı olduğundan dolayı, ya çok pahalı değil de gidip 16 tane satın alsam pahalı olacağı için hiç o işe girmedim. Hiç o topa girmedim. Dün yeteri kadar kafanızı becermiştim. Bugün direkt uğraştırmadan, hatta biraz büyütelim şöyle sayfayı da iyice net bir şekilde görülsün. Emin olabilirsiniz, tek bir seferde yapıyorum bu işi. Hani güçlü takım geldi, tekrar çekeyim falan filan gibi bir durumumuz yok. <clears throat> Zaten öyle bir şüphe olduğunu da düşünmüyorum içinizde. Hadi olsa ne olur yani. Hani elenecek takım elbet her yere geç elenecek. Neyse, daha fazla uzatmayayım. Yeterince uzattım zaten. Generate'e basıyoruz. Ve ilk maç Master of Horror, Lane Power Supreme ikisi arasında oynanacak. İkinci maç Ken vs. Raw, The Answer karşı karşıya gelecek. Louis ve tahrik olmuşken objektif olamam karşı karşıya gelecek. Ledarta ve Xenophobe karşı karşıya gelecek. Benle yani Fındık'la Wimp'in takımı karşı karşıya gelecek. Griff ve Saberstone karşı karşıya gelecek. Nalcho ve It Was Only Just a Dream karşı karşıya gelecek. Dış güvesinden Hallice ve Bayonless karşı karşıya gelecek. <clears throat> Efendim anne. Tamam, bir saniye ver bana.
Annem alışveriş yapmış. Deep freeze'e şunu koy bunu koy diyor. Zaten duydunuz. Yani gördüğünüz gibi bu şekilde ikinci tur kuralları, kimle kimin karşılaşacağı. Birinci maçın galibiyle dördüncü maçın galibi, yani Master of Horror, Lane Power Supreme'in galibi Ledarte Senefov'un galibiyle oynayacak. <clears throat> 10. maç, 7. maç, 7. maçın galibiyle 8. maçın galibi oynayacak. Yani dış güveysinden Hallice Bainless maçının galibi Nalcho It Was Only Just a Dream'in galibiyle oynayacak. Aslında bunu böyle yapmaya gerek yok. Zaten buradan sonra yenilen grubu muhabbeti yapacağız. O yüzden round 2'yi kafadan siliyoruz. Round 2 diye bir şey yok. Round 2'den sonrasını tekrar çekilişte falan filan işte düzenleyeceğiz. Niye o topa girdim ben de bilmiyorum. Yazmışlar. Aa ne güzel hazır diye hemen hazıra konayım dedim ama olmadı. Bu şekilde zaten bu videoyla kalmayacak. Başlarda eşleşmeler yazılı bir şekilde gelecek. Bu kadar. Sağ olun izlediğiniz için. Server'da görüşmek üzere.